Tünel.
Emo kısa sen de.
Görmedim.
Uzun ben de Emo kısa sen de.
Kanka siktir git ya. Uzun uzun uzun.
Var mı tünel? Kısa giriyor.
Oğlum ne oluyor la?
Osman'da bir pink var.
Öyle artık. Ya bende de var.
Abi.
Adamlar işte ya.
Oh. Ah.
Gladio kazandı.
Mermi
Devam.
mermi mermi şu kapağı değdi.
Bomba bölgelerini koru.
Allah'ım.
Devam, yılmak yok. Osman bende kal, anda kal.
Bir dakika şu Şengel abi geçti.
Bu maç alacağız. Bu maç bizim beyler, kaçarı yok ha, haberiniz olsun. Geldi kısa bak vurdum. Bak geldi vurdum. Geldi aldım bak, izle izle.
2 kişi, 3 kişi.
Kanka ne oluyor ya? Vallahi ne oluyor ya? Ya 15-20 kişi internete mi bağlı ya?
Kısa.
Ne aga bu ya?
Kapatıp aç.
Ya pusuyor kapıda. Kısa gelecek ihtimal, haberiniz olsun. Ya, tünel.
Kapatıp açtın mı la harbi? <laughs> Silah gösteriyor mu? Ha, silah gösteriyor. Bu evet demek.
Kim la neyi?
Sana diyorum mal.
Ne diyorsun?
Kapatıp açtın mı harbi diyorum.
Neyi?
La interneti kapat aç düzelir dedim ya.
La hayır.
Ne bileyim bir AFK kaldın. Bir de silah gösteriyor amına koyayım.
Kasap.
Helal lan.
Helal.
Zula kazandı.
Bak Hamza isteyince oluyormuş ha. Erzurumlu seni. Hadi.
Bomba bölgelerini koru.
Allah yeter la. Sen bir baban seni dövmezse.
<laughs>
Olacağım demiş adam.
Olacağım mı?
Mal.
Baksana bombalara.
Tünel var. Tünel beyler.
Uzun yardım. Uzun yardım.
Tünel mi? Yar mı lan Anadolu çocuğu?
Sağ sol.
Kaçtı.
Sol var.
Mid var la. Tamam mid mi?
Kısa da var.
Aslan. Uzun yardıma iyi yetiştin ha.
Uzunda mı adam?
Kısa da.
A plant girmiş. A plant, A plant.
Rahatta mısın? Rahatta mısın kanka sen? Rahatta mısın? Bak girdim aldım. Ya oğlum.
Zula kazandı.
Lan amcık vur desek vurmaz.
Bomba bölgelerini koru.
Hadi beyler, hadi beyler.
Hep benim asistim. Benim asistim olmasa bu.
Hamza'yı kurtardığım gibi kimseyi kurtarmadım şu haritada.
Yemin ederim öyle kurtardı beni.
Bir iki el sağırım diyor. Sen zaten sağırsın oğlum. <laughs> Lan mid.
Mit.
Bizim base girmiş.
Uzun var.
Ananı sikeyim ya.
Kısa.
Kısa kısa kısa.
Bizim base.
Kısa uzun. Kısa uzun.
Biri bizim base. Helal lan Sekom. Kısa.
Uzun değil mi lan? Uzun bomba yedi kanka.
Kısa kısa kanka.
Yok kısa kısa.
Ne bombası?
Burnunla göremiyor musun abi?
Burnundan göremiyorum. Dönebilir. Uzun da dönebilir la uzun.
Yo yo kısa da atladı. Serkan da.
Kısa kısa kısa.
Serkan da. Helal.
Helal lan Osman.
Zula kazandı.
<laughs>
İçeride gene.
Helal lan Osman sana.
Bomba bölgelerini koru.
Diyor bir de. La amına koyayım, izleyenler herhalde diyecek bu engelliler ne uh uh deyip duruyor.
Vallahi.
Bizim buru anlamında bir kullandığımız tabir.
Kanka adamdaki ping.
İki kişi.
Oy helal lan.
Helal lan Emin. Bak Emin ne güzel tutuyoruz uzunu.
Oy. Vay burnunu siktiklerim vay. Nerede? Lan.
Emin'le uzun da adamları şaşırtıyoruz.
Sevmedi. Kanka uzuna iki kişi derseniz rahat tutuyorsunuz bu arada.
Aynen kanka, o gördük onu iki el önce.
Oh.
Dün el alamadık ama. Uzun iki kişi gidiyor.
<laughs> Evet.
<laughs> Uzun iki kişi gidiyorlar amına koyayım, ikisi de ölüp geliyor.
Helal lan Emin.
Ya kanka biri şey diyor. Ya kanka nasıl vuruyor? Ya kanka.
Bomba bölgelerini koru.
<laughs> Aynısı.
Biri smoke'tan ölüyor, biri bomba yiyor.
Vallahi aynısı ya.
Gir Emin, gir Emin, gir Emin.
Alın lan onları aslanlarım benim lan.
Girme Emin, girme Emin.
<laughs> Amınızı.
Bomba yedi.
Verdikleri güven.
Allah belanı versin. Girme Emin sen girme. Düşer o.
Uzun.
Oo mit mi? Sak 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 sak.
Tur atlarsa söyle. Ne oluyor lan?
O ne oğlum?
Beyler ölmeyeyim de şuradan geçerken amına. Çekil. Reis'e bırak kısayı. Sen şunu bir kısanın sefirine bıraksana.
7.
B geldi, B geldi.
Ha. Seko tutsa şaşarım zaten.
Oha mermi bitmiş ama.
B B B.
Bebe.
Tünel şey çukur öldü.
Ben gidiyorum, ben gidiyorum be.
Tünel öldü mü?
Kapı kapı kapı.
Tamam.
Tünel bakıyor Emir. Sağ tarafta. Oğlum şuradan info veremiyoruz mu ya?
İzledin mi? İzledin mi? Bak beni. Bak izle.
Canı bir, canı bir.
Zula kazandı.
Bir an vuramayacağım sandım ama sakin.
Helal ya.
Relax.
Helal la Osman.
Kanda.
Bomba bölgelerini koru.
<laughs> Anne da baby kanda. Kanda. Oy.
Öldük sandım beyler. Seko bak bakayım yanındayım bu sefer hadi. La mit. Oğlum mit gelmiş ya amına koyayım hiç söylemiyorsunuz la korktum la.
İki kişi.
Söylediler.
Yardım yardım.
Ya.
Tünelden.
B'de mi?
Hay senin ağzını yiyeyim ben ya.
Aynen B'de B'de.
Bekle. Bekle vuruyorum Seko ya. Bir sikide hallet ya. <laughs> Nerede lan? Adam bulamıyorum ama. Kaçmış beyler. Ananı sikeyim vallahi bildim. Otopark. Tahmin ettim de amınım öldüm. Helal lan Osman sana.
Zula kazandı.
Şey pardon Serkan.
Serkan.
<laughs> Serkan.
Kafayı yersin ya.
Bomba bölgelerini koru.
Doğru lan.
Abi duruyor lan bunlar.
Maçı kazandın.
Ananı sikeyim.
Aha.
Helal beyler.
Ananı sikeyim.
Elinize sağlık.
Beyler kısa maç diye altına özet geçer.
<laughs>
<laughs> Dur bir tane daha oyna. He şu yok. <laughs> Short. Yok la kaç 10 5 dakika oldu amına oynayın.
Story, story bile atılmaz o kadar kısa ki.
Oo beyler 80 seviye olduk.
Vallahi Instagram storiesi bile atamadım.
Arkadaşlar merak edin.
Ay.
İzleyenlerimiz Hamza'nın seviyesini merak ediyor.
İzlenmesi, izlenmesi.
İzlendim mesela kısa.